Kulak Burun Boğaz bölümünden Doçent Doktor Mustafa Cem Özbek'le birlikte geniz eti problemlerini konuşacağız. Geniz eti nedir? Nasıl tedavi edilir ve tedavisinde yeni plazma tekniğini konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çocuklarda nefes alma zorluğuna neden oluyor geniz eti büyümesi. Basit bir sorun gibi gözüküyor ancak gelişme geriliğine dahi sebep olabilir. Geniz eti neden büyür, nedir?
Evet, gerçekten söylediğiniz gibi halk arasında ya da halkımız arasında çok basit bir sorunmuş gibi düşünülüyor. Ama aslında geri planda çok ciddi sorunlara, bahsettiğiniz gibi gelişme geriliğine kadar, çocuğun okuldaki performansına, okul başarısının düşmesine kadar ciddi sorunlara neden olabiliyor. Şimdi geniz eti dediğimiz durum, geniz bölgesi bizim tıpta nazofarenks dediğimiz burnun arka bölümünde yer alan bir bölge. Ne yapıyor bu? Çocuğun nefes almasını zorlaştırıyor. Bunu da en belirgin olarak çocuk uykudayken fark ediliyor. Uykuda bir sağına döner, bir soluna döner, horlar. Horlamanın ötesinde de zaman zaman nefes kesilmeleri yaşayabiliyor. Şimdi bu nefes kesilmeleri olduğu zaman tabii çocuk iyi uyuyamıyor. Evre 3 dediğimiz derin uykuyu iyi alamayan çocuklarda büyüme hormonunun da en iyi salındığı dönem aslında bu dönem. Hani çocuklar uyusun da büyüsün denir ya, aslında bu çok doğru bir sözcük. Şimdi bu bölümü iyi uyuyamadığı zaman kandaki oksijen düşüyor ve çocuğa bu sefer beyne beni uyandır diye bir sinyal gidiyor. Ve uyanınca tabii çocuğun uykusu aksıyor. Şimdi bu erişkinlerle çocuklar arasında şöyle bir farklılık var. Erişkin hastalarda gece uyuyamayan hastalar ertesi gün uykulu halde olurken çocuklarda tam tersi daha hareketli oluyorlar. Yani elbette ki hiperaktivite dediğimiz durumun bir sürü nedeni olabilir, başka nedenler oluyor ama bu grup çocuklarda da konsantrasyon bozukluğu ve hiperaktivite gördüğümüz, sıkça gördüğümüz bir durumdur.
Evet. Neden olur? Bünyesel bir şey sanırım.
Şimdi evet, geniz eti aslında çocukluk çağının bir sorunu. Genellikle 2 yaş civarında ortaya çıkar ve büyümeye başlar daha doğrusu. 7 yaşına kadar bu devam eder. 7-8 yaşlarında bir duraksama dönemi, daha sonra da yavaş yavaş küçülmeye başlar. Tabii nadiren 1 yaşını geçen 1,5 yaşındaki çocuklarda da rastladığımız bir durum veya 13-14 yaşlarında da gene olabilen bir durum. Şimdi bu aslında bir lenfoid bir doku ve sık geçirilen enfeksiyonlar neticesinde tabii giderek her enfeksiyon neticesinde biraz daha büyüyor. Şimdi her çocukta var. Yani Geniz eti var mı diye mesela bazen aileler geliyor. Hocam bizim çocuğumuzda geniz eti var mı? Evet var. Ama önemli olan bu geniz eti çocukta nefes sıkıntısı, solunum sıkıntısı yaratıyor mu?
Kadar büyüyor mu?
Evet ve
Bazen de bademcikler de irileşebiliyor.
evet çok doğru.
Her ikisi birden.
Çok doğru. Zaten geniz eti sorunu olan çocukların önemli bir bölümünde bademcik büyüklüğü de gene sıkça karşılaştığımız bir sorun. Ama her zaman bu ikisi bir arada olmuyor. Tabii burada önemli olan solunum sıkıntısı, yani gece iyi uyuyamayan çocuk şikayetiyle gelen hastalarda biz muayenede bademciğin de büyük olup olmadığına bakmamız gerekiyor.
Hı hı. Şimdi gece uyuyamama bir belirtisi.
Evet.
Başka geniz etinin ne gibi belirtileri oluyor?
Şimdi tabii sık enfeksiyonlar. Şimdi enfeksiyon geçirildikçe geniz etinin kendisi bir bakteri rezervuarı görevi görmeye başlıyor artık. Burada biyofilm dediğimiz antibiyotik baskısına dirençli olan bakteri kolonileri ortaya çıkıyor ve antibiyotik veriyorsunuz. Diyelim 7 gün, 10 gün, hadi bilemediniz 14 gün antibiyotiği verdiniz. Bu antibiyotik baskısı ortadan kalktıktan sonra bu biyofilm dediğimiz yaşamsal verilerini kısıtlamış olan bakteriler yeniden aktive oluyorlar ve sık enfeksiyonlara neden oluyor. Aynı zamanda geniz eti geniz bölgesinde östaki borusunun kulakla geniz arasındaki bağlantıyı sağlayan östaki borusu dediğimiz bir anatomik oluşum vardır. Östaki borusunu tıkadığı için kulakta sıvı birikimi dediğimiz duruma sebep oluyor. Bu sıvı birikimi de tabii çocukluk çağında en sık karşımıza çıkan işitme kayıplarının bir nedeni.
Evet.
Evet.
Geniz etinin alınmasını konuşalım. Şimdi aileler çocukluk çağında böyle bir ameliyatı yaptırmak istemeyebiliyorlar.
Evet. Çok doğru. Evet.
Tehlikeli buluyorlar. Alınırsa ne gibi faydası var? Bir de bu kolay bir ameliyat mı?
Evet, şimdi şöyle, tabii öncelikle geniz etinin alıp alınmayacağına bir karar vermek lazım. Bunu da sıklıkla artık burundan yaptığımız endoskopik muayene ile ortaya koyuyoruz. Geniz etinin alınmasına karar verildikten sonra artık burada hangi yöntemin uygulanacağı ortaya çıkıyor. Şimdi standart eski yöntemde küretaj dediğimiz ameliyat sahasının görülmediği, görüş altında olmadığı birazcık bir nevi körlemesine yapılan bir yöntem uygulanıyordu. Şimdi bu ameliyatta düşün, çocuklarda yapılan bir ameliyat. Yani evlatlarımız hepimizin en değerli varlıkları.
Evet. Orada geniz eti tam olarak çıkarılmıyor sanırım. Yani küçültülüyor.
Evet, kesinlikle. Yani çünkü geniz etinin şöyle tam çıkarılmasına imkan yok. Çünkü küretaj dediğimiz yöntemde mutlaka işte kenarlarda veya arka bölümde mesela burnun içerisine doğru koanal geniz eti dediğimiz, adenoid dediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor. Böyle durumlarda bunun alınması mümkün olmuyor.
Hı hı. Ve yanlarına da hatta Tampon kullanılıyor kanamayı durdurmak için ve yeni plasma yöntemini bize anlatacaktınız hocam.
Evet. Evet tabii. <laughs> Evet şimdi.
Plasma tekniğiyle buharlaştırarak geniz etini ortadan kaldırıyor.
Evet kesinlikle. Şimdi plasma yöntemi dediğimiz yöntem nasıl bir yöntem? Şimdi burada radyo frekans enerjisi kullanılıyor. Radyo frekans enerjisi kullanılırken de ortama biz izotonik dediğimiz tuzlu su veriyoruz. Bunun nedeni de şu, oradaki sodyum iyonundan faydalanmak. Radyo frekans enerjisi sodyum iyonundan faydalandığı zaman bir iyon bölgesi oluşturuyor. İyon bulutu ve buna plasma topu deniyor. Bu plasma topu yaklaşık 100 ila 200 mikron kadar bir alanda, yani çok yüzeyel bir bölgede çalışma imkanına sahip oluyor. Böylelikle dokunun derinlerine zarar verme imkanınız bir kere kesinlikle yok. Aynı zamanda da buharlaştırarak aldığı için bu bölgedeki dokuyu buharlaştırıyor. Bir taraftan da bir aspiratör sistemine bağlı. Yani bir taraftan siz dokuyu buharlaştırırken diğer taraftan da onu vakumla çekiyorsunuz. Ve en önemlisi şu, ameliyat mikroskobuyla bu ameliyatı yapıyorsunuz. Yani önceki teknikte, yani halen daha çoğunlukla uygulanmakta olan küretaj tekniğinde ameliyat yaptığınız bölgeyi siz görmüyorken bu teknikte ameliyat sahasını 10 kere büyütülmüş bir şekilde görüyorsunuz.
Bu cihaz geniz eti operasyonuna özel olarak mı kullanılıyor?
Şimdi aslında bu cihaz tıbbın çeşitli alanlarında kullanılan bir cihaz. Yani mesela ortopedik cerrahide de kullanılan bir cihaz.
Hı hı.
Bademcik gene ameliyatlarında da kullanıyoruz. Yalnız geniz etindeki kullanılması, yani benim bu kendi görüşüm ama hakikaten doğru da bir görüş olduğuna inanıyorum. Büyük bir devrim.
Hı hı. Geniz eti dolayısıyla aldırmak daha kolay hale geliyor. Ne kadar sürüyor işlem?
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, çok güzel sordunuz. Şimdi bu yöntemde hem süre çok kısa. Yani şöyle söyleyeyim, 4 ila 5 dakikalık bir süre içerisinde tamamen geniz etinin tamamını alma imkanına sahipsiniz. Çevredeki anatomik yapılara bir kere zarar vermiyorsunuz. Orada ne demiştik? Östaki borusu var demiştik.
Hı hı.
İşte geniz bölgesinin alt tarafında gene zarar vereceğiniz anatomik oluşumlar var.
Evet, önemli bir nokta tabii ki.
Tabii onlara zarar veriyor musunuz? Ve tamamını veya hadi şöyle diyelim tamamına yakınını artık mikroskopla görüyorsunuz. Mikroskopla da birçok şeyi çok daha iyi görüyorsunuz. Aldığınız için tekrarlama olasılığı da çok çok daha düşük oluyor.
Çok az kanamayla da bunu kanaması.
Tabii ve kanamasız. Tabii en önemli şey kanamasız. Çünkü o plasma bölgesine giren doku bir taraftan koagülasyon dediğimiz kanama durdurulurken diğer taraftan da vakumla çekiliyor. Yani siz hem o dokuyu temizliyorsunuz hem aynı zamanda da kanama kontrolü yaparak kanamasız bir şekilde geniz etini alıyorsunuz.
Evet. Sonrasında çocuğun hem ateşle hastalık geçirme sıklığı azalıyor.
Şimdi kesinlikle tabii öncelikle bu yöntemle anestezi süresi de çok kısa olduğu için çocuklar çok kısa bir süre içerisinde hemen aynı gün taburcu olma imkanına sahip oluyorlar. Ve tabii geniz eti alındıktan sonra da ortadaki bu enfeksiyon kaynağı ortadan kaldırıldığı için çok daha az hastalanıyorlar.
Evet, Sayın Özbek, programımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ben de.
Evet sevgili izleyenler, umarım uzman doktorlarımızın anlattığı bu konularla ilgilenenler için faydalı bilgiler aktarabilmişizdir. Yer vermemizi istediğiniz diğer konuları da bize yazabilirsiniz, bize mail atabilirsiniz. Ayrıca telefon numaralarından da bize ulaşabilirsiniz. Güzel bir gün ve hafta sonu diliyoruz efendim. Hoşça kalın.